Erişilebilir Her Şey, engellilik alanında koçluk ve danışmanlık hizmeti veren bir sosyal girişim. Kurumlara danışmanlık hizmetlerimiz verdiğimiz farkındalık eğitimlerini de içerebiliyor. Ya da siz mekanınızı fiziksel olarak da denetlenmesini istiyorsanız.
Ancak bir sosyal girişimci olursak bu sorunu çözüme kavuşturabilirdik. Cihat Ersin Aydın'ın girişimcilik tarafındaki tutkusu ve birikimiyle benim erişilebilirlik alanındaki tutku ve birikimim birleşti ve ortaya Blind Look sosyal girişimi doğdu diyebilirim.
Anlatan Eller, Türk İşaret Dili destekli, işitme engelli sağır topluma eğitim verdiğimiz bir sosyal girişim. Türkiye'de yaşayan işitme engelli sağır bireylerin eğitimde yaşadıkları fırsat eşitsizliklerine çözümler getiriyoruz.